Bir e, milletvekilinin e, odasıydı. İsim, ismi yaz, yazıyordu daha öncesinde, aslında şimdi o isim kaldırılmış, artık yeni e, oturacak milletvekili Mustafa Hüsnü Bozkurt, e, C H P Konya milletvekili, onun ismi yazılacak önümüzdeki günlerde. Hemen içeriye girelim. Neler yapılacak peki? Odalarda da büyük oranda değişiklikler olacak. Örneğin e, kapıların kilitleri e, değiştirilecek e, hafta sonuna kadar. Yine aynı şekilde e, daha önceki e, dönemde E, kirlendiği düşünülen e, duvarlar için e, boya yapılacak, badana yapılacak. E, hemen görüyorsunuz e, aslında hazırlıklar devam ederken e, bir yandan çalışmalar sürerken e, raflar da e, halen boş. Tabii önümüzdeki günlerde bu raflar komisyon dosyalarıyla, e, değişik e, dosyalarla, çalışmalarla e, bu raflar e, tamamen dolacak. E, çalışmalar bu, buralarda devam edecek. Hemen e, vekillerin e, bulunduğu odaya girelim. E, efendim öncelikle e, merhabalar diyelim size de. E, vekillerin e, bulunduğu oda burası. Buralar da aslında halen boş çünkü e, boya ve badana yapılacağı için tam da vekiller yerleşebilmiş e, değiller. Hemen e, arkamızda e, kameraman arkadaşım Serhat Yağmur gösterirse e, duvarlara asılacak olan e, Mustafa Kemal Atatürk ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, posterleri, e, resimleri bulunuyor. Boya ve badanadan sonra onlar yine duvarlara asılacaklar. E, Ben hemen Konya Milletvekili Mustafa hüsnü Bozkurt. Efendim merhabalar diyelim. Nasıl gidiyor çalışmalar? İlk kez meclistesiniz bir de neler yapıyorsunuz?
Efendim öncelikle Habertürk televizyonumuz aracılığıyla e, ulusumuza bu seçimin ve seçim sonuçlarının hayırlar ve iyi sonuçlar üretmesini diliyorum. Sizden e, televizyonunuza da sizler aracılığıyla Habertürk ailesine bize bu fırsatı verdikleri için teşekkürlerimi şahsım ve partim adına iletmek isterim.
Sağ olun. Yerleşebildiniz mi? Neler yapıyorsunuz? Anlatır mısınız biraz?
Vallahi yerleşme <clears throat> üç gündür Ankara'dayız. Ee, Pazartesi günü e, Sayın Genel Başkanımız milletvekilleriyle e, bir tanışma toplantısı düzenlemişlerdi. E, dün yemin törenimiz var. Bugün de grup toplantımız vardı. Grup başkan vekillerimizi ve grup yönetim, disiplin ve denetleme kurulu üyelerimizi seçtik. Şimdi seçim bölgelerimize döneceğiz. bir Temmuz Salı günü Meclis Başkanlığı seçimi için tekrar geleceğiz. Bu arada sizin de söylediğiniz gibi işte odamızın temizliği, badanası vesairesi yapılacak. Komisyon üyelikleri belli olacak. Ondan sonra da herhalde meclis çalışmaları başlayacak. Evet.
Artık meclis başkanlığı seçimleri sonrasında da tamamen yerleşmiş olursunuz. Odalar boş zaten. E, duvarda da sadece e, andı görüyorum. Dün vekillerin etmiş olduğu ant e, sanırım e, Sayın Mustafa Hüsnü Bozkurt da ona e, çalıştı yemin öncesinde.
E, dediğim gibi meclisteki e, vekil odalarında tüm hazırlıklar devam ediyor. Bugün de e, bu haftada hafta sonuna kadar da boya ve badana işlemleri yapılacak ve o boya ve badana işlemlerinin ardından da artık vekiller meclis başkanını seçtikten sonra da tamamen odalarına yerleşmiş ve yirmi beşinci dönem e, parlamentoya da artık tamamen e, hazırlar diyebileceğiz diyelim.